3.34 sürümü ile birlikte ödeme tahsilat planlarında satır bazında erken ve geç ödeme faiz oranları ayrıştırılabilir hale gelmiştir. Önceki yapıda finans yönetimi, tanımlar, ödeme tahsilat planları ekranında tanımlanan erken ve geç ödeme faiz oranları tüm satırlar için geçerliydi. Yeni geliştirme ile birlikte ödeme tahsilat planı satırlarına erken ödeme faiz oranı ve geç ödeme faiz oranı olmak üzere iki yeni kolon eklenmiştir. Artık ekranın üst kısmına tanımlanan faiz oranları satırlar için bir ön değer niteliği taşımaktadır. Örneğin erken ödeme faiz oranı 10 olarak belirlendiğinde tüm satırlarda bu oran varsayılan olarak uygulanır. Ancak herhangi bir satırda farklı bir oran kullanılmak istenirse ilgili kolonda bu değer manuel olarak değiştirilebilir. Aynı şekilde geç ödeme faiz oranı da satır bazında özelleştirilebilir. Bu geliştirme sayesinde ödeme tahsilat planına bağlı hareketler oluşurken her satır için girilen faiz oranları dikkate alınır. Böylece satır bazında farklı faiz oranı ihtiyacı olan senaryolarda esneklik sağlanmış olmaktadır.